Merhaba sevgili arkadaşlar. Bir videoda daha birlikteyiz. Bu videomuz içerisinde genel bir sohbet yapacağız aslında. Ve etkileşimli bir konu olmasını istiyorum. Yazılım neden öğrenmeliyiz? Nasıl öğrenebiliriz? Hangi yollara başvurabiliriz? Bununla alakalı sohbet tadında bir video gerçekleştireceğiz. Canlı yayındayız. Chat bölümünden istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmazsanız sizin için yararlı olacaktır. Yine açıklama kısmında GitHub, TikTok, Telegram, Instagram ve diğer sosyal medya hesaplarımız var. Bu hesaplardan her şekilde yararlanabilirsiniz. Şimdi öncelikle yazılım hayatına başlarken sevgili arkadaşlar hiçbir şey bilmediğinizi, farklı bir sektörde olduğunuzu, alakasız bir sektörde olduğunuzu varsayarak bu videoları çekeceğim. Ve temel amaçla sadece temel bir bilgisayar kullanıcısı olduğunuzu varsayarak bu videoları çekeceğim. Fakat konunun çok mühendislik tarafına inmeden ilerleyeceğim. Yani sizi işte bit nedir, byte nedir, ikilik sistem midir, bilgisayar nasıl çalışır vesaire gibi şeylerle boğmayacağım. Boğmamayı düşünüyorum. Sadece yazılım geliştirmeye odaklanmayı hedefliyorum. Önemli konulardan birisi bu. Bu nedenle eksik kalan kısımlar olabilir. Bu eksik kalan kısımları soru sorarak ne yapabilirsiniz? Tamamlayabilirsiniz. Bunlarla ilgili de ayrıca video çekeriz. Çekeceğim diye söz vermiyorum ama tabii ki çekebiliriz. Talebe göre değişecektir bu konu. Evet, yani genel olarak böyle bir durumumuz söz konusu. Şimdi öncelikle bizim yazılım hayatına başlarken aktif bir dil seçiyor olmamız gerekiyor. Yani yazılım dediğimizde yazılım aslında biraz da halk tabiriyle bilgisayar programı. Doğru olan şey aslında bilgisayar programı. Bir bilgisayar programını yaparken öncelikle edinmeniz gereken en önemli bilgilerden bir tanesi bir yazılım dilinin, bir programlama dilinin genel anatomisine sahip olmak. İnsanların en fazla yaptığı yanlışlardan birisi şu: bir yazılım dilini öğrenmeye odaklanarak genel olarak, yani çevresinde o yazılım sisteminin ekosisteminde bulunan diğer detayları kaçırıyorlar. Örneğin ya ben işte C Sharp'ta, işte Python'da, PHP'de bir if yazmak istiyorum. If'i burada yazacağım ama bir tane dil için konuşuyorum. Yani hepsini aynı anda yazmaktan bahsetmiyorum.
Bir if yazacağım. Örnek veriyorum. Bir tane şart koyacağım oraya. Diyeceğim ki eğer şu şöyleyse bunu yap. Yok, eğer bu böyleyse bunu yap gibi bir kavram oluşturmak istiyorum ama o dili seçerek o dil üzerinden o dilin kendi yazım kurallarına dayanarak bir şey öğrenmeye çalışıyorum. Okey, burada sorun yok. Bunu öğrenebilirsiniz. Fakat atlanan nokta şu. Bir şart, örnek veriyorum ya, bir şart ifadesi, biz buna if diyoruz. If eğer demek biliyorsunuz. Eğer şu şöyleyse bunu yap. Bu böyleyse bunu yap. Yok değilse şöyle olsun gibi bir yapı var. Bu yapıyı biz genel olarak bütün dillerde aslında aynı mantıkta çalışan bir sistem bu. Yani bir if C Sharp'ta da aynı, C'de de aynı, C++'da da aynı. Bütün dillerde genel olarak çalışan bir yapı bu. Fakat her dilin, konuşma dilinden bahsediyorum. Her lisanın, öyle söyleyeyim. Her lisanın kendine ait bir yazım kuralı var, değil mi? Mesela Rusça Kiril alfabesini kullanıyor, Japonca Japon alfabesini, Çinliler Çin alfabesini vesaire vesaire. Şimdi bu durumla her yazılım dilinin de kendine ait bir yazım kuralı var. Bir if yazarken o yazım kuralına dayanarak yapıyorsunuz. Bu yazım kurallarına da biz syntax diyoruz. Şimdi örnekleyerek de gideyim biraz. Hemen örnek bir şey açalım. Mesela .NET if statement diyelim. Şöyle bir açalım. Şunu da biraz büyütelim. Ve bunu if then else şöyle yapalım. Evet. Bir de Python'unkini açalım. Python if then bla bla bla. Kendisinden açmayı tercih ediyorum ama tabii bu, evet, şurada şunu açalım. 3.11 demiş. Şöyle biraz büyütelim. Mesela şimdi C Sharp'tan bahsedelim. Şimdi C Sharp'ın kendine ait bu VB dediğimiz bir kavram bu. VB'ninmiş bu. Visual Basic'e mi gelmişiz? Dur. C Sharp. Ya Visual Basic de olur. Çok önemli değil. Yani çok günün sonunda şöyle C Sharp if else short syntax değil de şunu, evet, şöyle mesela kendi şeyinden açabilirsem dokümantasyonundan. Evet, şu. Evet, mesela örnek verecek olursak örneğin, yani tamamen şuraya odaklanın. Diğer şeylere odaklanmayın. O bizi ilgilendiren bir konu değil çünkü. Şimdi buradaki konuyu incelediğimizde bakın, if temp inc Celsius 20'den küçükse şunu yaz. Yok değilse, yani şuradaki şart sağlanmıyorsa bunu yaz diye bir konu var.
Şimdi Python'da da aynısını yazabilmenizin imkanı var. Örnek veriyorum. If şu x'i şuradaki temp in Celsius diyor olarak görebilirsiniz. If bilmem ne 20'den küçükse şunu yaz. Yok değilse şunu yaz. Yani aslında genel olarak mantık bütün dillerde hemen hemen aynı. Şimdi PHP'nin bir if statement'larına bakalım. Şimdi bakın, PHP'de de aynı kavram var. Yani eğer şu şöyleyse bunu yap, yok değilse else nerede bunun? Else olanını bulalım. Mesela if şöyleyse bunu yaz, yok şöyleyse bunu yap. Mesela tek bir satırlık bir şey yapalım. Burada iç içe geçmiş if'ler var. Yani genel anlamda baktığınızda her dilin kendine ait bir yazım kuralı var. Birinde if'ten sonra parantez açıyorsunuz, birinde açmıyorsunuz. Birinde süslü parantez kullanarak kodları yazacağınız aralığı, yani scope'ları oluşturuyorsunuz. Birinde hiçbir şey yazmıyorsunuz gibi temel kavramlarla ilerliyoruz. Yazılım öğrenmek son derece basit sevgili arkadaşlar ama odaklandığınız noktaya bağlı. Günümüzde o kadar fazla, yani o kadar çok uğraşmanız gereken şey var ki, örnek veriyorum, ben web programlama uzmanı olacağım. Yani web developer olacağım. Bir web developer'ın öğrenmesi gereken çok fazla şey varmış gibi görünüyor. Şimdi ama web developer da kendi içerisinde dallara ayrılıyor. Şimdi bir web developer var, full stack developer dediğimiz bir kavram var. Yani her işi alıyor. Abi her işi ben hallederim, her işi yaparım, onu da yaparım, bunu da yaparım, şunu da yaparım. Tamam, yaparsın ve yapılıyor da, ben full stack developer olduğum için yapılıyor, bunu görüyoruz ama şöyle bir kavram var. Ya ben yapmak istiyor muyum? Hayır, yapmak istemiyorum. Ya benim uzmanlık alanım backend, backend developer'ım. Yani ben özümde backend developer'ım. Arka plandaki kodları oluşturan adamım ben. Yani frontend'de, ön yüzde çok fazla bir şey yapmak istemiyorum. Yani bu benim zevk aldığım bir konu değil. Zorda kalırsam yapıyorum. Bir şekilde beceriyorsunuz ama şimdi şöyle bir durum oluyor. Şimdi siz full stack developer olarak çalıştığınızda yapmış olduğunuz projenin de selameti tehlikeye girmiş oluyor. Aynı zamanda bir full stack developer'ın işte JavaScript öğrenmesi gerekiyor, CSS öğrenmesi gerekiyor, HTML bilmesi gerekiyor. Yani bunları şimdi JavaScript'i çok iyi bilmek gerekiyor. Evet. Ama günümüz teknolojilerinde mesela yanında TypeScript'i de çok iyi bilmeniz gerekiyor. Yani TypeScript dediğimiz bir ne deniyor buna?
JavaScript prosesör var. Preprosesör diyeyim ben buna. Bir preprosesör var ve bu preprosesör sizin yazmış olduğunuz TypeScript kodlarını JavaScript kodlarına <coughs> dönüştürüyor. Böyle bir teknoloji var. Doğal olarak ne öğrenmeniz gerektiği? JavaScript ve TypeScript'i biliyor olmanız gerekiyor. Bunun yanında işte CSS, HTML bilmeniz gerekiyor. Uzman olmanız gerekmiyor belki ama biliyor olmanız gerekiyor. Çünkü az da olsa bir şey CSS ve HTML yazıyor olacaksınız. Yani genel olarak en azından bir anatomiyi biliyor olmanız gerekiyor. Ondan sonra Türkiye'de tabii bu genelde daha ağırlıklı oluyor. Yani grafik tarafında bir şeye ihtiyacınız olursa en azından bir fotoğrafı croplama, işte biraz ek rengini değiştirme gibi böyle ufak tefek de bir grafik yazılımlarına biraz da hakim olmak gerekiyor. Doğal olarak sizin öğrenmeniz gereken çok fazla şey var. Bir tane de dil bilmeniz gerekiyor yanında. İşte C Sharp'ıdır, Python'udur, Java'sıdır, C, C++ neyse artık ihtiyacınız olan. Bunu da bilmeniz gerekiyor. İşte tabii ki Go'su var, Erlang'ı var, Kotlin'i var, ıvırı var, zıvırı var. Binlerce dil var. Şimdi siz bunları öğrendiniz. Bakın 5 tane saydım zaten. 6.yı saydım. Şimdi 7.ye geliyorum. Backend tarafında düzeltiyorum. Frontend tarafında kullanmanız gereken bir şey olacak. Bir framework olacak. İşte Angular olur, Vue olur, işte React olur. Bla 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 bir sürü şey var. Bunlardan en az birini kullanıyor olmanız gerekiyor. Şimdi bu full stack developer için. Şimdi web developer olacaksın ama <clears throat> sen web developer olmadan önce bir kardeşim önce ya bir backend developer ol ya bir UI developer ol. Yani ikisinden birini seç. Önce birinde bir uzmanlaş. Çünkü daha yolun en başındasın. En başındasın. Daha adım atmayı bilmiyorsun. Adım atmayı bilmediğin için yürümeye veya koşmaya çalışman senin iş hayatında ya da kariyerinde çok ciddi yaralanmalara, korkmalara, korkaklığa sebep olabilir. Yani korkaklıktan kastım, siz çalışmaktan korkmayacaksınız belki ama ya ben bunu denemiştim de olmamıştı gibi. Sorulara bakıyorum bu arada, cevaplayacağım sevgili arkadaşlar bunları. Bu arada videoları beğenirseniz çok sevinirim. Kanala abone olmayanlar için de kanala abone ol butonuna tıklayıp bildirimleri de açın ki tüm bildirimleri yeni canlı yayınlardan haberdar olun ya da canlı yayına geçtiğim zaman haberdar olun. Bu arada podcastler de yapacağım. Podcastlerden de haberdar oluyor olacaksınız.
<coughs> Evet, genel olarak nerede kaldık? Şimdi ne dedik? Yani siz daha adım atmayı öğrenmeden, yani emeklemiyorsunuz bile. Daha emekleme bile yok. Siz olduğunuz yerde dönüyorsunuz. Öyle düşünün. Olduğunuz yerde dönüyorsunuz fakat siz koşmaya, yürümeye, bla bla böyle bir sürü şey. Bir de evet, heyecanlı olmak iyi ama acele etmemek gerekiyor. Bir şeyi başlayıp sırayla ve sistemli bir şekilde çalışarak ilerletmeniz gerekiyor. Demek istediğim şu. Şimdi sektörde birden fazla etiket var, title var. İşte başlık var, bir ünvan var, ünvan var diyeyim daha doğru olur. İşte junior developer, middle developer, mid-level developer, senior developer, bir de guru dediğimiz bir kavram var. Belli bir şeyi, guru Türkiye'de çok geçmiyor ama yani architecture diyebiliriz buna. Architecture dediğimiz bir kavram var. Şimdi bunlar tamam, okey ama bunlar kendi içlerinde de bölünüyorlar dediğim gibi. Yani sen junior'sın ama neyin junior'sın abi? Hani neyin junior'sın? Web developer mısın? Backend developer mısın? Frontend developer mısın? Hani nesin? Önce buna bir karar vermen gerekiyor ve bir yerden başlaman gerekiyor. O dili <coughs> genelde o dili öğrendiğini, bildiğini zannetmek o dili bildiğini anlamına gelmiyor. Ben biraz bu konuda sertim. Yani sertimden kastım doğrudan söylüyorum. Beni bilenler bilir. Sen onu bilmiyorsan ya bilmiyorsun. Sen daha bir şey öğrenememişsin ki diyebilirim. Derim de yani benim için çekindiğim, gücendiğim bir şey olmayacak. Fakat burada önemli olan nokta şu. Her if yazan, her switch yazan, bir iki tane kıytırıktan, açık ve net söylüyorum, kıytırıktan dandik bir iki tane class oluşturan, ben işte C# biliyorum, Python biliyorum, şunu biliyorum, bunu biliyorum diye ortaya çıkıyor. Fakat gerçek iş hayatına geçtiğiniz zaman bunların böyle olmadığı, bu teknolojilerin bu şekilde kullanılmadığı açık ve net bir şekilde görülüyor. Tabii ki iş hayatıyla normal eğitim hayatındaki pratikler birbirlerinden çok farklı olacaklar ama günün sonunda sizin en önemli, sizin yapmanız gereken en önemli şeylerden bir tanesi dillerin daha doğrusu yazılım terminolojisinin bir dilini öğrenmek. İki yazılımı birbiriyle konuşturmak. Bir yazılım teknolojisini başka bir yazılım teknolojisine entegre etmek. Bunları birlikte kullanmak gibi bir sürü jargon var.
Ve bu jargonların her birisi birleştiğinde çok ciddi anlamda bir veri kümesine dönüşüyor. Ve bu veri kümesiyle birlikte siz eğitim hayatınızı ya yarıda kesmek zorunda kalıyorsunuz, üniversitenizden vesaireden bahsetmiyorum. Yani yazılım öğrenme hayatınızı yarıda kesmiş, bıkmış, bezmiş ve artık bizden bir şey olmaz kardeş ya deyip kenara çekildiğiniz bir güne geçiyorsunuz ama bu böyle değil. Yazılım işi bir kere emek istiyor. Azimli olmak gerekiyor. Gece gündüz çalışmak gerekiyor ama bu arada şöyle bir durum var. Gece gündüz çalışmaktan kastım iş yerinde patron için çalışmaktan kastetmiyorum. Yani çünkü iş yerindeki adam patron dediğimiz ya da işveren dediğimiz kişi size maaşınızı verir. Siz de o maaş karşılığında belli bir saatte erişip o işi tamamlarsınız ya da tamamlayamazsınız. O tamamen patronla aranızdaki iş ama günün sonunda sizin paranızı verdiği kadar çalışırsınız. Ondan bahsetmiyorum. Siz kendi bireysel gelişiminiz için, kişisel gelişiminiz için, yani takım çantasını doldurabiliyor olmak için ne yapmanız gerekiyor? Çok ciddi anlamda efor sarf etmeniz gerekiyor ki ilk başlarda çok ciddi anlamda efor sarf etmeniz gerekiyor. Evet. Genel olarak bundan bahsettik. Şimdi bir sorumuz var. Ahmet Çevik demiş ki hocam merhaba, ben PHP'de belli bir seviyeye geldiğimi düşünüyorum. Mesela Ahmet'in geldiğimi düşünüyorum demiş. Yani hangi seviyede olduğunu bilmiyoruz. Şimdi onu biraz irdeleriz Ahmet'le. Bu aşamadan sonra iş hayatına atılmayı planlıyorum. Sizce neler yapmalıyım? Şimdi sevgili arkadaşlar biraz önce de bahsettim. Biraz bu konuda sert ve eleştirelim. İş hayatında belli bir seviyeye geldiğimi düşünüyorum diyen adamlardan ziyade iş hayatında şöyle adamlarla dolu. Şu anda yazılım sektörü çok ciddi anlamda bir kriz içerisinde bu arada. Yani bilen adam yok, bildiğini iddia eden adam çok. Lakin şöyle de bir durum var. Çok yeni arkadaş var ve onlar da çok ciddi anlamda böyle ölü fiyatına giriyorlar işe. Kendilerini heba ediyorlar. Yani Allah rahmet eylesin, yakın zamanda Yapı Kredi'de bir arkadaş iş stresinden, mobbingden dolayı intihar etti biliyorsunuz ve hayatını kaybetti. Çok üzücü bir olay. Aslında IT'nin görünmez yüzü buydu. Yani görünmez yüzünün buydu. Yani yazılım sektörünün görünmez yüzü buydu. Ben masalarda günlerce yattığımı, aylarca eve gitmediğimi ve bunun karşılığında gerçekten maaşın dışında böyle ekstra böyle aman zengin oldum ya süper harika para kazandım falan diyebileceğim bir ödül aldığımı hatırlamıyorum. Yani çok açık ve net. Ama iş hiçbir zaman bitmiyor. Ya sürekli yoğunsun, sürekli bir hengame var ve sürekli bir neyse, yani bu günün sorusu farklı bir kavram ama yani günün sonunda şöyle bir durum var. Şimdi iş hayatına atılmayı planlıyorsanız öncelikle bunu bildiğinizi teyit etmeli ve ettirmelisiniz. Yani Hangi aşamada olduğunuzu, nereye kadar neyi bildiğinizi, neler yapabildiğinizi siz kendiniz biliyorsunuz ama önemli olan şey şu. Ne bildiğinizden ziyade bildiğiniz şeyleri ne kadar fazla arttırabiliyor, problemlerle ne kadar fazla başa çıkabiliyor, stres altında ne kadar iyi çalışabiliyor ve en önemlisi araştırma yetiniz iyi mi? Bu önemli kavramlardan birisi. Bir teknolojiyi biliyorum diye örnek veriyorum. İşe giriyorsunuz, girmeye çalışıyorsunuz. İşte adam size diyor ki X teknolojiyi biliyor musun? Şimdi benim cevabım şu. Ben bilmiyorum bunu. Hiç çalışmadıysam ve görmediysem onu. Benim cevabım şu. Ve çalışmak da istiyorsam o teknolojiyle. Önemli noktalardan birisi bu. Çalışmak da istiyorsam o teknolojiyle şunu söylüyorum. Yani ben evet bunu bilmiyorum ama yeterli dokümantasyon veya yardımcı olabilecek birisi veya örnek bir yapı var ise ben bunu kısa zamanda öğrenirim. Ben bu konuda kendime güveniyorum. Aşırı derecede güveniyorum. Bu konuda iddialıyım da. Ver bana işte örnek veriyorum. Ben yeni bir dil öğreneceğim. Python. Ver bana abi 3 ayda uzman olayım çıkayım. Örnek veriyorum tamamen. Sallıyorum yani zamanlarını. Şimdi sizin de aslında böyle olmanız gerekiyor. Yani benim gibi olun demiyorum. Yanlış anlaşılmasın. Buradaki ana fikir şu. Ana fikir bir şeyi biliyor olmak değil. Onun ne zaman ve nasıl öğrenebileceğinizi karşı tarafa aktarabiliyor olmanız gerekiyor. Yani şimdi durum bu aslında. Yani genel olarak böyle bir durumumuz var. Evet, sorularınız varsa soruları alayım. Çok fazla videoyu uzatmak istemiyorum genel olarak. Bundan sonraki videolarda neler yapacağız aslında onu unutmadan onu söyleyelim. Sevgili arkadaşlar, bundan sonraki videolarda ben iki türlü ilerlemeyi düşünüyorum. İki türlüden kastım aslında iki örnekle ilerlemeyi düşünüyorum. .NET teknolojilerini, yani C# teknolojisini kullanarak, C# tarafındaki yazılım dilini kullanarak, C#, Visual C# dediğimiz yazılım dilini kullanarak .NET tarafında küçük örneklemeler yaparak yazılım tarafını anlatmayı düşünüyorum. Değişkenler. Değişkenlerin her birini saatlerce anlatmayacağım dediğim gibi. İşte integer, string şöyledir, böyledir, ıvırdır, zıvırdır diyerek saatlerce detayına girerek anlatmayacağım. Fakat zaten kanalımızda bu konuyla alakalı işte string 50.000 tane kullanım şekli var. 50.000 tane yapı var ve illaki metotlarını bir yerlerde bir şekilde kullanıyoruz. Ama o konuyla ilgili ya hocam string'in işte split diye bir metodu var. Şunu bize bir videoyla anlat. Gözünü sevdiğim, gözünün yağını yediğim diyen birisi çıkarsa çekeriz videosunu atarız. O ayrı bir konu. Ama ya oturup işte string için ayrıca bir video çekeyim, integer için ayrıca bir video. Hayır ama ben oturacağız.
Değişken şöyle tanımlanır. Değişken tipleri böyledir. Ana tiplerden biraz bahsedeceğiz. Kafanızı karıştırmak istemiyorum. İşte uint var da, int var da, şurada işte pointerlar bla bla bla, işte heap bölgesi var da, stack var da, RAM'de tutuyor falan. Ha yok abi böyle bir şey. Sadece yazılımı yapacağız, etkisini göreceğiz. Yap, etkiyi gör. Yap, etki gör. Detayına inmek isteyen arkadaşlar, dediğim gibi örnek videolardan hocam şu konuyla alakalı bana bir video at diyerek taleplerini bulundurur ya da sorularını yorum olarak yazar. Ben de memnuniyetle uygun olduğum zaman bunları çekerim. Şimdi dediğim gibi biz C# tarafıyla devam ediyor olacağız. Lakin bu örneklerin aynısını Python tarafında da yapmaya çalışacağım. Bazen yapacağım, bazen yapmayacağım. Ya da yapmadan işte ya bak Python'da da şöyle yazılıyormuş diyerek iki türlü anlatmaya çalışacağım. İsterseniz C# tarafından devam edin. İsterseniz Python tarafından devam edin. Tamamen keyfinize kalmış bir şey. Günün sonunda böyle. Evet sevgili arkadaşlar, sorularınız varsa ben alayım. Sorularınızı sorarken ve sohbete devam ettirirken videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kanala abone olmayı ve paylaşmayı da unutmayalım. Bundan sonra bir videomuz daha var. O da canlı yayın EasyCo, nopCommerce EasyCo videosuna kaldığımız yerden devam ediyor olacağız. Sizi ilgilendiren bir konu varsa oraya gelin. Orada da buluşuyor olacağız. Saat 11'de de onun videosunu yapıyor olacağız. Altta GitHub adresimiz var. Telegram destek grubumuz var. Instagram ve TikTok adreslerimiz var. Buralardan da takip ederek ne yapabilirsiniz? Benimle ya da diğer community'deki arkadaşlarla iletişime geçebilirsiniz. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başarılar diyorum. Bu arada taleplerinizi yoruma yazarsanız çok sevinirim. Nasıl ilerleyebiliriz? Örnekleriniz, tavsiyeleriniz varsa bunları da memnuniyetle değerlendireceğim sevgili arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.